Gördüğünüz gibi Tara çıktı. Kupa yolundan. Şuradaki büyük kutu var ya. Buradakinden. Tara çıktı. Şaka mı bu? İnanmıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Herhalde oranlarım arttı. O Brawl Pass'ı toplu bir halde açtığım zaman. Bir oranlarıma bakmam lazım. Efsanevi oranıma bakın. 0.09. O benim tabletimde bile 0.07. Bayağı yüksek. Yani şu Brawl Pass'ı biriktireceğim ya arkadaşlar. Bir efsanevi beklerim. Tara çıktı. O zaman internete girelim. Bu arada internet sorunları vardı. Bu videoyu montajlamayacağım arkadaşlar. Şu an gerçekten yapamam. Abi Tara. Tara. Aha, çok güzel. Şu an çok mutluyum. Benim mutluluğumu bozamaz. Arkadaşlar Tara çıktı büyük kutudan. İnanmıyorum. Gel bebeğim, bana Tara çıktı. Beni öldüremezsiniz. Ölüyordum he. Alana gittim yanlışlıkla. Arkadaşlar ya Tara çıktı. Şu an acayip mutluyum. Kimseye mutluluğumu anlatamam. O ses ne? Abi Tara. Ne yapayım? Ultisini ben acayip merak ediyordum. Tara'nın. Artık Tara da çıktığına göre arkadaşlar. Efsanevi oranını gördüm arkadaşlar. Şok oldum. Efsanevi oranı ne öyle? 0.09 mu? Ne öyle ya? Bayağı yüksek. Of. Nita gel, buradayım Nita. Abi Tara. İnanmıyorum ya Tara.
Abi Tara çıkacağını hiç şey yapmıyordum. Demiştim ki hadi bir şey çıksa, Süper Ender çıksa razıyım. Tara çıkacağını hiç beklemiyordum. Abi kesin bunları biriktirdiğim zaman bana bir efsanevi çıkar bakın gerçekten. 0.09 ne? Abi İnanmıyorum şu an. Abi. <laughs> Şaka gibi. Harbi şaka gibi şu an yaşadım. Arkadaşlar inşallah size de çıkar. İnşallah en istediğiniz karakter de size çıkar. Benim en istediğim karakter Tara değildi. Ama yani çıkmayacak sanıyordum ben bir karakter. Veya Süper Ender çıkacak sanıyordum. Tara çıkacağını hiç şey zannetmiyordum. Ya sen gel şöyle. Yavaş doluyor ama sanki biraz ne? Penny beni çok kızdırdı şu an. Acayip kızdım Penny'e. Öl. Tüm yükler benim oldu. Öleceksin kardeş. Ay abi şu an inanılmaz mutluyum arkadaşlar. Ha, bu videoyu montajlamakla asla uğraşamam. Benim tabletimde arkadaşlar Mortis'im vardı gizemli olarak. Telefonumda da Teram olmuş oldu. Yani artık Teram da var benim. Ay, çok güzel. Yarın büyük ihtimal Yıldız Dükkanı'na Tera'nın mavi Tera gelir ama alamayacağım. Çünkü 3 gün kaldı. Hatta 2 gün kalmış sezonun bitmesine. 1500 yıldız yapmam lazım. Mega kutu açacağım. Arkadaşlar sizlerle beraber Tera'yı bu kadar kasmış olayım. Çünkü yarın arkadaşlar şampiyonluk mücadelesi var. Ve şampiyonluk mücadelesine size tavsiyem, ben de öyle yapacağım. Yani 0 kupayla 100 kupa arası karakterle girin bence. Neden arkadaşlar? Çünkü onlar küçük olduğu için karşınızdaki düşmanlar da o seviyeye göre gelir. Ve böylece her adımı tamamlayabilirsiniz. Yani ben Tara ile gireceğim.
Daha sonra Rosa ile gireceğim. Ama en çok artık Tara ile gireceğim. Gerçekten çok mutluyum. Bu şampiyonluk mücadelesine Tara ile devam edeceğim. Bu yüzden belki bir maç falan oynarım. Daha sonra Tara'yı bırakır başka karakterleri kasarım. Tara'yı çok sevindim ama yani Tara'nın çıkmasına. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah size de çıkar karakterler. En istediğiniz karakter size de çıkar. Bay bay.